Selim kardeş, sende de ne üvey ana varmış ya. Ulan laneti döndü dolaştı bizi de buldu iyi mi?
Asena bu barbar. Hayatına girmeye görsün. Aslında ben tanıdık bir iki kişiyi arayacaktım da bu olanların ucu bizim aileye dokunduğundan aramak istemedim.
Sağ ol kardeş, eksik olma eyvallah.
Yalnız Selim, senin üvey annen de böyle çok kötü bir tip değil mi?
Hayırdır Nazlım? Bugün mallarını taşıdığımız yetmedi, sen daha o Hasan'a yanaşmaya mı çalışıyorsun?
Üf.
Yerinde olsam uzak dururdum Nazlım.
Yalnız defile için 2 günlüğüne yardıma gidiyorum. Hepsi o.
Yani şu çalınan parayla sizin bir ilginizin olmadığı kesinleşti. Parayı çalan adam hapse atıldı. Doğru anladım değil mi?
Ha öyle bir şey işte kardeş.
Güzel.
Yalnız siz de çok yakışıyorsunuz ya, değil mi?
Okulda SerSel diyorlarmış bize.
İyi diyorlarmış.
Yalnız kardeş o eli bir indirelim ya. Bizim mahallemizin kızına güzel davranalım. Yani biliyorsun beni böyle bir kaşıntı basıyor sonra. Ya ne yapalım ya, biz sizi sözleyelim mi ha? Nişan falan mı taksak size, ne yapsak? Hem Nilgün ablaya da ayıp oluyor yani.
Abartmayalım.
Olur. Ne olur. Neden olmasın?
Hadi kardeş, inşallah darısı böyle düğün yemeğinize.